Anne bu arada hani kavanoz almıştım ya. O kavanozu e, bir tane şey yaptım kavanozu. Böyle içinde kağıtlar var katlı. Çekiyorsun rastgele. Bak. İçinden böyle tatlış tatlış şeyler çıkıyor. Zaten daha çekeyim. Yine kalp çıktı. Bazen böyle öneri çıkıyor. Bazen de tatlış mesajlar çıkıyor. Ya da resim çıkıyor, ikisinden biri. Bak. Bak böyle şeyler yazıyor. Neyse görüşürüz. Bay bay.